Adım Can Çapak. 1985 İstanbul doğumluyum. Bilardo 22 senedir oynuyorum. 8 yaşında başladım. Gençler, büyükler kategorisinde olmak üzere mücadele ettim. 2001 yılında Avrupa'daki ilk başarımı yaptım gençler kategorisinde. 2003 yılında Avrupa üçüncüsü oldum. Yine aynı şekilde yıl ve yıl başarılarım devam etti. Şu anda faal olarak oynamaktayım. 2004-2008 arası üniversite, Akdeniz Üniversitesi Besyo bölümünde okuduğumdan dolayı birazcık sporculuk kariyerime biraz daha ara verdim. Şu anda yeni mevcut federasyonumuzla, başarılı çalışan bir federasyonumuzla daha faal olarak bütün iyi oyuncular, sadece ben değil, bütün iyi oyuncular bilardoya daha fazla emek vermenin gayreti içerisinde. En son Türkiye Şampiyonası'nda bir ay önce yapılan, Antalya'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu oldum. Bir hafta sonra Mısır'da Dünya Şampiyonası var. Ülkemizi temsil edeceğiz. Oraya gideceğim. Bu turnuva ile ilgili olarak da 18 Mart Çanakkale'nin Zaferi adı altında yapılan bir turnuvaydı. Antalya'ya özgü bir turnuvaydı. Antalya'ya özel bir turnuvaydı. Resmi bir turnuvaydı ama özel bir turnuvaydı. Burada ben de bu yarışmada katılıp Antalya'da şu an ikamet ediyorum. Antalya'daki bilardo severlerle buluşmak, Antalya'daki bilardocularla buluşmak istedim. Ve başarılı bir turnuva şu anda geçiriyorum. Yarı final maçını kazanarak finale oynamaya hak kazandım. Finalde Murat Güneş arkadaşımızla oynayacağım. İnşallah güzel bir maç olur. İnşallah iyi bir maç olur. Ama tabii ki yeni bir kupa daha kazanmak istiyorum. Birincilik kupası. Teşekkür ederim.